Hepinize merhaba gençler, beyler, bel, beyler ve bayanlar. Ee, <laughs> konuşamadım. Neyse. Şimdi küçük bir duyuru için e, bu videoyu açtım ve kaydediyorum şu anda. Ee, şöyle bir şey. Artık videoların e, belli bir klasmanı olmasını istediğimden ve benim de yer sıkıntısı ve donanım sıkıntısı çektiğim göz önünde bulundurulursa artık şöyle bir şey yapacağım. Oyununa göre bitrate vereceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl diyeceksin? Ee, bana, bana e, Destiny, Outlast gibi oyunlarda bu şikayet gelmedi. Ama GeForce Now bölümleri olsun, yani kanalın en çok video izlenen videoları olsun, G T A beş videosu olsun, Minecraft Survival'ın ilk iki bölümü olsun, çok bug yaşadığım bölümlerde bunlar. Ee, video zevkini böze-, bozan bölümlerdi. Ee, o yüzden artık şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Şöyle yan ekranımdan da bakayım. Artık dediğim gibi iki ekrana geçtiğim için artık böyle. Ee, ha, onu da bir açıklayayım. Açığa açıklayayım. Be-, benim şimdi ikinci bir ekranım daha var. Onu bağladım. Eski masaüstümün ekranı. Ama şöyle bir olay var. Benim eski masaüstümün bu ekranı bin altı yüze dokuz yüz artık arkadaşlar. Yani benim size bin seksen p verebilme gibi bir olasılığım yok. Ama sağ olsun GeForce Experience bunu da düşünmüş. Ben oyunun çözünürlüğünü veya çekeceğim şeyin çözünürlüğünü bin altı yüze dokuz yüze çekiyorum ki ben bu ekranda görebileyim. Yoksa, e, bin seksen p çektiğimde şu yanda gördüğünüz hata meydana geliyor. Arkadaşlar bunu yaşamamak is-, istediğim için oyunun çözünürlüğünü bin altı yüze dokuz yüze alıp artı bir de F P S arttırıp, tabi bin altı yüze dokuz yüze alınca F P S de doğal olarak artıyor. E, videoyu size bin seksen p veya dört K çekebilme özelliği ama, e, şöyle bir karar daha aldım. Mesela diyelim ki Minecraft. Minecraft gibi oyunlarda bitrate'i, e, seni sonra döneceğim kardeşim. Bitrate'i hani nasıl diyeyim otuzlarda kırklarda tutmak istiyorum ama mesela G T A gibi oyunlarda elli altmış bitrate'lere kadar çıkmak istiyorum ki çıkış çözünürlüğü de altmış bin bitrate gibi bir, e, sayıda olur. Ne demeye çalıştığım şöyle yani. Eğer, e, diyelim ki, e, yüksek çözünürlüklü bir video var elimde ama diyelim ki bu Minecraft videosu düşük çözünürlükte renderlayıp YouTube'a atacağım. Böyle bir olaydan bahsedeyim dedim size de. E, tabii siz bu videoyu nerede izleyeceksiniz? E, D N F King Bro videosundan hemen sonra izleyeceksiniz. Yani bugün daha o videoya girmeden ben niye ilk kere açtım? Şöyle bir girelim. Ben, e, şimdi Siz G T A Online'ı izlediniz. Sonra Minecraft Hexxit serisi geliyor. Bunu da buradan göstermiş olalım. Yarın gelecek. Ee, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, sonra Gartic nokta i o gelecek Ahmet'le. Ondan sonra Blood Money'e başladım. O gelecek ve siz bu videoyu şu an izleyeceksiniz. Yani belki buraları şey yaparım, bilmiyorum. Ama bu videoyu hemen bugün şu an saat dört sıfır üç videonun çekimi bitecek. Hemen montajlayıp atacağım YouTube'a. Hiç beklemeyeceğim. Ve bu videoyu arkadaşlar en kaliteli biçimde çekeceğim. En en kaliteli bir şekilde böyle çekebiliyorum. dört K video çekemediğim için böyle çekebileceğim artık. Ve en yüksek bitrate'de, e, vereceğim size videoyu. E, bakalım bir de böyle deneyelim. Videosuna göre bitrate, e, koyalım. Bakalım bu nasıl olacak. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.